Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 1 vs 1 savaşçılarını şey yapacağız. İlk olarak 1 vs 1 yazacağım. Evet, 1 vs 1, %1, %1, bazıları %1, %100 olanları seçeceğim. O %100 pro. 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 Proları seçeceğim ben. Oo, Colette. Colette'i var bunun. Neyse, şimdi yazışalım. Yazışalım. Onları pataklayacağım şimdi. Ya 1 vs 1 niye atmıyor? 1 vs 1 1 4. Spike. Bak adam ne güzel. Frank var, Spike var, o kadar. Bu adamın Frank var, Leon'u var, Beast var. Neyse, ben 1 vs 1'in 1 1 ve 1. Aa, abi ben buna yazışmışım. Lan gel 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 sa va şa l
Benim geline haksızlık yapmadım.
sen
Senin gelinin sana özel.
sen
Sen geline haksızlık yapmadın. Sen benim gelinime çok haksızlık yaptın.
ne
Bunu yani kabullen. Kabullenmiyorsun.
Hir
Yaptın. Ama Benim gelinim de sporda doğru yapmadı. Aynı benim.
Ay hapşurdum. Kuşum bir sus. Susmuyor. Neyse ben arkadaşlar diğer odaya gidiyorum. Böyle yapamayacağım. Tamam. Oldu. Şimdi A L S S N Bu U nerede arkadaşlar? Bu La La Ma M M I S T T Yo Su Sun yazdım. Arkadaşlar adamla yazıştım. Bakın yazdım ben şurada. Beyaz yazıları görüyorsunuz. Benim üstümdeki mavi yazıları da görüyorsunuz. Şimdi bir tane arkadaşı çağıracağım. Yani o arkadaşı çağırıyorum şu an. 1 vs 1 atacağız şimdi. Arkadaşa şey yapacağım. Yapabilirse. Hı. Arkadaşlar yapamayacağım. Çekildim. Ama sizin gönlünüzü almak için ben ne yapacağım söyleyeyim. YouTube çekeceğim. Ay korona oldum. Hapşırıyorum.
Burnum tıkalı bu arada.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine efsane bir video çektik. Abi bu yap serisini çok sevdiniz arkadaşlar. Ben de bir video daha hazırladım. Bakalım nasıl görevler verdiniz. Hepsini başarabileceğiz mi? Başaramayacağız mı? Neler yapacağız? İlk videomda sadece 10 tane savaşçım vardı. Şimdi 18'e çıktı arkadaşlar. Hepsini açacağız. Hepsiyle görevler yapacağız. Ama benim aklım şu açılmamış savaşçılarda. Sizin bu savaşçılardan en çok çıkmasını istediğiniz hangisi arkadaşlar? Yorumlara yazın. Ve bunlardan birisinin çıkmasını istiyorsak nasıl başlıyoruz videoya?
Benimkisi Leon. Ya da sen de.
Allah'ım bu videoyu beğenenlere, abone olanlara, üstüne bir de bildirimleri açanlara istediği savaşçıyı çıkar.
Beğeneyim o zaman.
Amin. İnşallah çıkar arkadaşlar ama videoyu beğenmeyi falan unutmayın. Yoksa çıkmaz. Vallahi çıkmaz. Evet, ilk görev neymiş bakalım. Yılmazcan yazmış. Ne demiş? İstediğin karakterle hesaplaşmada 4 kilo alamazsan alfabeyi testten oku. Lan ben düzden zaten zor okuyorum. Testten nasıl okuyayım? 4 kilo almam lazım. Vallahi ben bunu yapamam. 4 kilo almak için hangisini alsam? Oğlum ben var ya kimli? Ben Rico ile iyi oynuyorum ya. Rico ile alırız arkadaşlar. Hadi bakalım. Bismillah. Oğlum sana çok güveniyorum Rico. Bak beğenmeyi unutmayın diyor. Helal olsun kardeşim. Hangi etkinliği seçsek daha çok olur? Şu soygunu mu seçsem? Bence soygunu seçeyim la. Onlar soygun yaparken ben arada öldürürüm. <laughs> Alfabeyi gerçekten testten okuyanlar var mıdır la? Kilo acaba? Yine arkadaşlar kasayı patlatacağız bak. Yıldız oyuncu olmam lazım. Lan. Lan sen nereden çıkıyor oğlum? Ben öldüğümü bile fark etmedim. Lilis çok tehlikeli oynuyorsun. Vallahi çok tehlikeli oynuyorsun. Saklanıyor lan, gizleniyor sağa sola. Nerede o? Şurada şurada.
Bu arada onun kanalına da abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Dur lan dur dur oğlum, sana gelmiyorum ben. Sana gelmiyordum sana. Lan git vurma.
Yani Bobby'nin kanalına adı öyle çıkıyor.
Ne vuruyorsun oğlum bacak kadar çocuğa? Bak bir de zıplıyor.
Bobby diye yazarsanız çıkıyor.
Sen istedin bunu, gel. Kız multi çektiydin, niye öldürdün adamı?
Neyse kapatıyorum.
Gitti boşa.
Bye store.